Herkese merhabalar. Hadi Gelin Örelim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere böyle çok harika görünen, giydiğiniz zaman, örüp giydiğiniz zaman çok şık olacağınız basit, gösterişli, çok harika bir modeli hazırladım. Beğenerek ördüm. Umarım sizler de beğenirsiniz. Gerçekten ördüğünüz zaman pişman olmayacağınız çok güzel bir modelimiz. Aralarda V'lerimiz, zincirlerimiz ve üzerlerine yaptığımız bu şekilde çiçeklerimiz var. Dilediğiniz iplerle, dilediğiniz renklerde örebileceğiniz çok basit, güzel bir modelimiz. Yelekler örebilirsiniz, bluzlar örebilirsiniz, yazlık hırkalar örebilirsiniz. Dilediğiniz örgülerde bebeklerinize de örebileceğiniz çok güzel bir modelimiz. Modelimiz 14 zincir ve katlarından oluşmakta. Siz uzunca bedeninize göre ördüğünüz bir şeyin üzerine koyarak zincir çekip, ama 14 ve 14 katlar olacak şekilde zincir çekip ölçerek hazırlayabilirsiniz. Ben hemen bir 45 kadar şöyle 1, 2, 3 model göstereceğim size. 45 zincir çekelim. O şekilde başlıyoruz. Sizlere de kolay gelsin, bana da. Bismillahirrahmanirrahim. 1. Ne çok sıkı ne çok gevşek olmayan 3 model için ben göstermek 45 zincir çekiyorum. Evet. Tığımızı, ipimizi doladık. 1, 2, 3, 4, 5. zincire bir tane trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Araya 2 zincir, başını doladım. Aynı zincirin içine bir trabzan. Bu şekilde. Başını doladım. 1, 2, 3 atlıyoruz. Dördüncü zincirimize bir trabzan. Araya 2 zincir, başını doladım. Aynı zincirin içine bir trabzan daha.
Böyle 2 V hazırladık. Başını doladım. 1, 2, 3 zincir atladım. Dördüncüsüne batıyorum. Bir trabzan, araya 2 zincir, başını doladım. Aynı zincirin içine batıyorum. Bir trabzan. Yani 1, 2, 3 tane V'mizi hazırlamış olduk. Araya 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. V'mizden sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir atlayıp altıncısına başını doladım, batıyorum. Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, altıncısına batıyorum. Tekrar V'lerimizi yapmak için bir trabzan, araya 2 zincir, aynı zincirin içine bu şekilde bir V yaptık. Başını doladım. Zincir çekmeden yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir atlayıp dördüncüsüne batıyorum. Araya 2 zincir çekiyorum. Başını doladım. Aynı zincirin içine battım. Bir trabzan. İkinci V'miz. Başını doladım. 1, 2, 3, 3 zincir atladım. Dördüncüsüne batıyorum. 1, 2. Aynı zincirin içine bir V daha hazırlıyorum. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 zincir atladım. Başını doladım. Altıncısına batıyorum. 2 zincir, başını doladım. Aynı zincirin içine bir V hazırladım. Başını doladım. 1, 2, 3 zincir atladım. Dördüncüsüne bir trabzan. Araya 2 zincir. Aynı zincirin içine bir trabzan daha, ikinci V'miz. Başını doladım. 1, 2, 3 zincir atlayıp dördüncüsüne batıyorum. Araya 2 zincir. Aynı zincirin içine üçüncü V'miz. Bu şekilde. Başta ve sonda bir trabzan yapıyoruz. Başını doladım. Hemen yanındaki zincire batıyorum. 2 de çektiğim bir trabzan yaptım. Gördüğünüz gibi başta ve sonda. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başını doladım.
Bu defa V'lerin içine batarak tekraren V yapıyoruz. Boşluğa battım. 2 de çektim, bir trabzan. Araya 2 zincir. Başını doladım. Tekraren aynı boşluğa. Gördüğünüz gibi bir V yaptım. Başını doladım. Bu defa ikinci V'nin ortasına batıyorum aradan. Bir trabzan, 2 zincir. Aynı boşluğa batıyorum. Bu şekil ikinci V'miz, başını doladım. Üçüncüsünü atlıyorum. 2 zincir, bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde üçlü V'lerimiz hazır. Ortadakini yapmak için araya 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Yine ortaya atlıyorum. 2 zincir. Tekraren ortaya batarak bu şekilde gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar yapalım. Evet, sıra sonuna geldik ve trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. zincire batıyoruz. Bir trabzan. 1, 2, 3, 4 zincir. Başını doladık. Buradaki ilk V'nin içine batıyoruz. Araya 2 zincir. Tekrar aynı boşluğa batıyoruz. Bir V hazırladık. Şimdi ise hemen çiçeğimizi yapmayı göstereceğim. Bir boş bırakıyoruz, bir çiçek yapıyoruz. Bir boş bırakıyoruz, bir çiçek yapıyoruz. Siz bedeninize göre 14 zincir ve katlarından oluşan zincir çekerek ölçüp yapabilirsiniz. Evet, başını doladım. Burada ortada bir V'miz var. İlk trabzanına batıyorum. Bu şekilde bir trabzan yaptım. Başını doladım. Bu defa V'nin ortasına ikinci trabzanım, başını doladım. Üçüncü trabzanım. V ile beraber tepesine battığımız V ile beraber 1, 2, 3 tane trabzanımız oldu. Burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üçüncü trabzanın aradan batarak ilmeğimi kapatıyorum. Burada bir tomurcuk yaptık. Başını doladım. Tekraren içine batıyorum. Bir trabzan, tekrar 3 zincir, 3. Bu defa trabzanın aradan girdim. Bir tomurcuk daha yaptım. Başını doladım. Tekraren içine batıyorum.
Bir trabzan, 1 2 3 zincir, trabzanın aradan batarak ilmeğimi kapatıyorum. 1 2 3. Böyle 9 tane yapıyoruz. Tekraren batıyorum içine. 1 2 3 zincir, trabzan aradan ilmeğimi kapatıyorum. Böyle 9 tane tomurcuğumuzu yapalım. Sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane yaptık. Başını doladım. İçine bir trabzan. Başını doladım. Bu defa V'nin tepesine batıyorum. Trabzanına bir trabzan yapıyorum. Başta da yapmıştık hatırlarsınız. İlmeğimi çekiyorum. Çiçeğimi bu şekilde öne yatırıyorum. Yaptığımız ilk trabzana, V'nin yanındaki ilk trabzana batıyorum. Sonra ilmeğimi çekip bir zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra başını doladım. Burada bir V'miz var. V'nin içine batırıp bir trabzan, iki zincir, tekraren bir trabzan daha V'mizi yaptık ve ilk çiçeğimizi gördüğünüz gibi oluşturduk. Araya 5 zincir, 1 2 3 4 5. Başını doladım. Bu defa ortaya ne yapıyoruz? Boş bırakacağımız için buraya çiçek yapacağız. İlk V'yi atladım. 2 zincir, tekraren bir V. 3 tane V'mizi yapalım. Evet, çiçeğimizi yaptık. Bir boş bıraktık. Şimdi buraya çiçeğimizi yapmak için atlıyoruz. 5 zincir çektim. Başını doladım. İlk V'yi atlayarak bir trabzan, 2 zincir, tekraren aynı boşluğa bir V oluşturuyorum. Başını doladım. Ortadaki V'nin ilk trabzanına bir trabzan. Başını doladım. V'nin içine batıyorum. İkinci trabzanım, başını doladım. Üçüncü trabzanım. 1 2 3 zincir. Üçüncü trabzanın aradan girerek bu şekilde çiçeklerimizi oluşturmak için tomurcuklarımızı yapıyoruz. Başını doladım. İçine batıyorum. Bir trabzan, 1 2 3 zincir, aradan girerek İkisini bir çekiyorum. Başını doladım. Aynı boşluğa atlıyorum. Bir trabzan, 1 2 3 zincir, tekraren araya batıyorum. İkisini birden çekiyorum. Burada yaptığımız gibi yine 9 tane çiçeğimizi oluşturmak için tomurcuklarımızı yapalım. Sayalım tekraren. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Başını doladım tığımın. İçine bir trabzan. Tekraren doluyorum. Buradaki V'nin bu defa trabzanına batarak bir trabzan yapıyorum. Buradaki V'ye batıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde öne doğru kapatarak ilk trabzana batıyorum. İlmeğimi çekiyorum. Bir zincir. Gördüğünüz gibi ikinci çiçeğimiz de hazır olmuş oldu. Başını doladım. En sondaki V'nin ortasına batıyorum. Bir trabzan, araya iki zincir, başını doladım. Bir V hazırladım. Başını doladım. 1 2 3. Üçüncüsüne batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Gördüğünüz gibi. 1 2 3 4 zincir, başını doladım, geriye döndüm. İlk V'nin içine batıyorum. Bir V hazırlıyorum. Bir trabzan, iki zincir, tekraren aynı boşluğa batarak bir tane V oluşturdum. V'lerimizi 3'e çıkarmak için çiçeğimizin ortasında bir boşluğumuz var. Burada gördüğünüz gibi arkadan başını doladım. Tam ortadaki boşluğa batıyorum. Bir trabzan, iki zincir, tekraren aynı boşluk, ikinci V, başını doladım. Üçüncü V'mizi yapmak için ortaya battım. İki zincir, başını doladım. Tekraren ortaya batıyorum. Üçüncü V'mi hazırlamış oldum. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Başını doladım. Ortadaki V'lerimizi yapıyoruz. İlk V, bir trabzan, iki zincir, aynı boşluğa batıyorum. Bu şekilde buraya kadar V'lerimizi tamamlayalım.
Evet, ortadaki V'lerimizi hazırladık. 5 zincir çektim. Başını doladım. İlk V'nin ortasına batıyorum. Bir trabzan, 2 zincir çektim. Başını doladım. Yine aynı boşluğa batıyorum. Birinci V'miz. Başını doladım. Çiçeğin ortasından batıyorum. Buradan bir trabzan yapıyorum. 2 zincir, başını doladım. Tekrar aynı boşluğa battım. İkinci V'miz. Başını doladım. Üçüncü V'mizi yapıyoruz. 2 zincir, başını doladım. Aynı boşluğa batıyorum. 1 2 3 V'miz oluşmuş oldu. Başını doladım. Trabzana batıyorum. Bir trabzanımızı yaptık. Gördüğünüz gibi ters yüzden birinci sıramızı tamamladık. 1 2 3 4 zincir, başını doladım, geriye döndüm. 1 2 3 tane V'mizi tekraren yapıyoruz. Ortaya battım. 2 zincir, tekraren orta boşluğa. Birinci V'miz, başını doladım, ortaya batıyorum. Böyle buradan gelmiştik. Tekrar gideceğiz. Tekrar gelerek 3 sıra tamamlayalım. Evet. Çiçeğimizden sonra 1 2 3 sıra V'mizi hazırladık. Dördüncü sıramızda bu defa modelimizi ne yapıyoruz? Kaydırmak için ortaya yapacağız. Bunu boş bırakıyoruz. Böyle. Daha sonra çiçeğimizi buraya yapıyoruz. Şurada olduğu gibi. Çiçeğimiz var. Boş yapmıştık. Çiçek. Şimdi de burada çiçeğimizi yapacağız. Bu şekilde. 4 zincir çektim. Başını doladım. Buraya 3 tane V'mizi yapıyoruz. 4. sıradayız. Başını doladım. 1 2 Başını doladım. 2 zincir. Üçüncü ve 1 2 3 4 5 zincir. İlk V'mizi yapıyoruz. 2 zincir ortaya battım tekraren. İlk V'mizi yaptık. Burada olduğu gibi ne yapıyoruz? Ortadaki V'mize çiçeğimizi yapmak için buradan da alt kısımdan sayabilirsiniz. 1 1 2 3 4 5 6 ve 7.ye çiçeğimizi yapacağız. Başlayalım. Başını doladım. V'nin ilk trabzanına batıyorum. Başını doladım. İçine batıyorum ikinci trabzanım. Tekraren üçüncü trabzanım. 1 2 3. Şimdi çiçeğimizi yapmaya başlıyoruz. Üçüncü trabzanın aradan batıp birincisi bu şekilde kaydıralım. İçine batıyorum. 1 2 3 zincir, tekrar aradan battım trabzanın. 2 ilmeğimi birden çektim. Doladım. İçine batıyorum. 1 2 3. Üçüncü tomurcuğum. Tekraren böyle 9 tane tomurcuğumuzu yapalım. Yalnız ben burada fazla büyük olmaması için 8 tane yapmıştım. 1 2 3 4 5 6 7 8. Modelde gördüğümde ise 9 taneydi. Ben size böyle göstermek istedim. Siz küçük isterim derseniz 8 yapabilirsiniz. Evet, 9 tane çiçeğimizi yapalım. Tekrar sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Başını doladım. Aynı boşluğa bir trabzan. Başını doladım. V'nin üzerine batıyorum. Bir trabzan da buraya yaptım. İlmeğimi çıkartıyorum. Çiçeğimi böyle öne aldım. İlk trabzana ne yapıyorum? Buradaki ilk trabzana batıyorum. Çiçeğimi kapatıp bir zincir çekiyorum. Gördüğünüz gibi ortadaki çiçeğimiz de yapılmış oldu. Başını doladım. En son V'ye batıyorum.
Bir trabzan, 2 zincir, başını doladım, ortaya batıyorum. Üçüncü V'mizi de oluşturmuş olduk. 1, 2, 3, 4, 5. İlk V'ye atlıyorum. Bu şekilde V'lerimizi yapmaya devam ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi ortadaki çiçeğimizi de yapmış olduk. Evet. Ön yüzümüz, arka yüzden 1, 2, 3 V'mi hazırladım. Ortaya yaptığım çiçeğe kadar geldim. Başını doladım, 5 zincir çektim. Başını doladım. Burada bir ilk V'miz var. Ona batıyorum. Bir trabzan, 2 zincir, tekrar ortaya batıyorum. Bir V yaptık. Başını doladım. Çiçeğimizin ortasındaki boşluğumuz var. Arka yüzde de aynı boşluk. Tam ortadan batıyorum. Bir trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa batıyorum. İkinci V. Başını doladım. Sıradaki V'mi yapıyorum. Üçüncü, bir trabzan, 2 zincir, bir trabzan daha, üçüncü V'mizi yapmış olduk. Tekraren sıra sonuna kadar V'lerimizi tamamlayalım. Evet, ortadaki çiçeğimizi de yaptık. Çiçeklerimizi her bitirdiğimiz sırada 1, 2, 3, dördüncü sıraya geçtiğimiz zaman bu defa buradaki çiçeklerimizi yapacağız. Bunu unutmazsanız çok iyi olur. Evet, dördüncü sıraya geçiyorum. Bunu da göstermek istiyorum size. Tekraren V'mizi yapıyoruz. İlk V'mizi yaptık. Burada şimdi çiçeğimizi koymak için buradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sırada çiçeğimizi yapıyoruz. Ortadaki V'nin ilk trabzanına batıyorum. Bir trabzan, içine ikinci, üçüncü, bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üçüncü trabzan aradan girerek çiçeklerimizi yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde. Bunu da göstermek istedim ki evet, üçüncü, 1, 2, 3, bu şekilde çiçeğimizi Yaparak bunu da göstermek istedim. Bu şekilde gördüğünüz gibi modelimiz çok güzel, çok kolay, basit. Bütün örgülere, dilediğiniz yünlere de uyacak harika bir modelimiz. Evet, beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum ve sevdiklerinizle paylaşmazsanız kanalıma abone olup aynı zamanda da beni çok sevindirmiş olursunuz. İyi günlerde kullanın, kolay gelsin diyorum.